Bastık. altı yazdı, yes be. Bak beyler, ilk kutudan da karakter çıkarttık. Gördüğünüz gibi S S'ini aldım beyler. Hemen keşke yedi yazsaydı, sevinirdim. Hemen beyler. Of be, ilk kutudan da karakter çıkartması ne çıkıyor? Bir çıktı beyler. Oo! Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'ta istediğiniz enderlikte karakter çıkartma taktiğiyle birlikteyiz beyler. Bu taktikle siz de istediğiniz enderlikte karakter çıkartabileceksiniz beyler. Bir oynatalım, ondan sonra hemen videomuza geçelim. Her zaman böyle başlıyoruz. Hemen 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 geçelim beyler. Mega kutu açacağım beyler. Şey gel, sezon yenilendiği için. Siz de açabilirsiniz. bin beş yüz şeyiniz varsa. Mor şeyden. Ne deniyor sonra fazla bilmiyorum. Bu nasıl benden önde çıkabiliyor ya? Ben onu anlamıyorum. Bende bir de P S G şeyli var. Diko'yla Diko'yu aslında tek atabilirim. üç tane oldu ya adam. Nasıl çok vurabiliyor bu kadar ya. Her neyse beyler, bu arada on bir bin kupalı hesap çekilişim var. Hesap çekilişine katılmak için bu videoyu sonuna kadar izlemeniz gerekiyor. Bu videoya like atmanız gerekiyor. Ve sonra gidip bin abone özel videoma gidip e, yorumlara katılıyorum yazarsanız etiketiyle katılmış oluyorsunuz beyler iki efsanevi hesap çekilişine. Ondan sonra ama kesinlikle şart bana e, şartı bana abone olmanız gerekiyor. Hemen şuradan şöyle gidelim. Hemen buradan gidelim. Bekleyelim böyle bir dakika beyler. Hemen şunu şuradan böyle zaten kekleyelim. Karşılıklı beklersek daha iyi olur hem. Çünkü ben onu kesme seviyesindeyim. Bu adam niye bu kadar salak ya? Bir tane daha vursam var ya ulti açacağım da. Nasıl ya, bir tane daha vurdum ulti açılmadı. Üçlükler bu kadar ya. Hemen bu oyun bitsin. Ondan sonra geçelim beyler, canınız sıkılmasın. Ulan hepsini yedim ya. Bir şarjörün hepsini yedim. Hemen çıkalım, hemen geçelim kutu açılımımıza. Evet bakın beyler, şuradan aya bak, ayarlara gidiyorsunuz beyler. Dili e, İngilizce yapıyorsunuz bak beyler. İngilizce yaptık dilimizi.
Tüm taktikleri yapmaya çalışacağım. Umarım taktikler olur. Bu sayede çıkartabiliriz. Ondan sonra beyler bakın konumuna, konumu gidiyoruz buradan E G Y P T yapınız. Her videomda dediğim gibi. Bakın bu taktik kesin oluyor beyler. Ondan sonra gidiyorsunuz beyler, buradan mesela olmayan karakterinize tıklıyorsunuz beyler. Yani tüm bu kupa yoluna tıklamaya tıklamanıza gerek yok. Bak Darryl yok, Penny yok, bak Darryl üç beş sırayla yavaş yavaş tıklayın beyler. Yavaş yavaş tıklayın beyler. Zaten kesin ben Frank istiyorum. Frank vermesini bekliyorum. Pam istiyorum. Jackie istiyorum. İstediğin enderlikte bakın Piper istiyorum. Böyle tıklayın beyler. Gizemli belki vermeyebilir ama Sprout verirse güzel olur. Ondan sonra böyle efsaneleri de tıklayabilirsiniz ama şimdi efsane vereceğini düşünmüyorum ama efsanevi çıkarma taklidi olabilir beyler. Siz bilirsiniz. Siz deneyin yine, belki size efsanevi çıkar. Hemen buradan böyle tıklayın beyler. Hemen sırayla sırayla ardı ardına sırayla yavaş yavaş tıklayın beyler birer kere. Ondan sonra bakın şunu mesela en yüksek kupanız hangisindeyse benim Shelly, o fotoğraf kalsın beyler. Hemen buradan Shelly fotoğrafını alalım. Ondan sonra bu beyler bakın. Bu renk böyleyse bunu yapacaksınız. Geçen videomda göstermiştim. Bu renk böyleyse bunu yapacaksınız beyler. Hemen bunu yapıyoruz. Ondan sonra buradan şeye giriyoruz. Shop'a giriyoruz. Gördüğünüz gibi bakın burada mega kutu var. Şu mega kutuyu açacağız. Daha on yedi saat var. Bekleyin beyler daha. Hemen şuradan şöyle gidelim beyler. One free. One eşittir free. Eşittir karakter. Evet beyler böyle tıklayalım on kere. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. yirmi kere tıkladık beyler. Ondan sonra free karakter diyoruz. Free Pam. Böyle bakın beyler, free Pam yazın mesela. Beleş Pam. Ondan sonra beleş Frank yazalım. Frank. Free Frank. Penny yazalım mesela. Penny. Hemen beyler hemen böyle tıklayın tıklayın. Bayağı tıklayın beyler. İstediğiniz karakter çık, e, taktiği olunca zor olabilir. Böyle yazın beyler. Ondan sonra Jackie yapalım. Jackie. Tıkla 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 hemen tıkla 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 tıkla. Hemen bundan sonra geç geri geri git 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 git. Bir tane daha bak bu sleep pet. Dur bir dakika.
Beyler bu ara bu taktiği yapmıştım. Sleepet Sandy. Uykucu demekmiş. Bu da Sandy de uykucu demek. Hemen öyle belki Sandy çıkartır beyler, yine ben bu taktiği deniyorum. Siz de bu taktiği deneyin beyler. Ben de yapabiliyorum. O videoma da gidip bakabilirsiniz. Sandy çıkar, yani çıkarmıştım ben o, o taktikle. Umarım yani her taktik olacak diye bir şey yok. Hemen buradan böyle yaptık. Hemen buradan geçen videoma göre şeyini yapalım. Free eşittir. Dur ya, one the one bekle. One one free eşittir Leon. Buradan beyler böyle tıklayın tıklayın on kere bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tıklayın beyler böyle bayağı tıkladık tıkladık tıkladık, tıkladık. Ondan sonra bakın bak bu bayağı mega kutu falan açacağımız için ondan sonra beyler buradan gidiyorsunuz, istediğiniz karakterleri otuz saniye üstü deniyorsunuz bakın. Mesela buradan T, şey deniyorum Frank'i. Ama beyler bak bir dakikasını bile kaçırmamanız gerekiyor. Eğer kaçırırsanız çıkarmayabilirsiniz beyler, ondan sonra söylüyorum. Kusura bakmayın neden çıkartamadım abi diye. Beyler bunu hemen dört tanesi bir anda çıkmadan hemen kesmeniz gerekiyor. Ama buradan R'ye basın zaten hiç sıkıntı yok. Hemen buradan basın çünkü dördü dolmadan kesmemiz gerekiyor öylesine zaten. Hemen buradan vurduk mu? Beyler bakın hep daha dördü çıkmadan kestik. Siz de böyle dördü çıkmadan kesin. Bir kere de bunu kesseniz kesmeniz gerekiyor. Hemen şuradan şuna bastık mı? Hemen zaten şuradan doldu beyler. otuz saniye üstü deneyin dediğim gibi bir dakikasını bile kaçırmayın beyler. Kaçırırsanız çıkmayabilir. Yaklaşık ben on, on kutu da açıyorum, kusura bakmayın. Hemen on kutu da açıyorum. Neden böyle yaptım bilmiyorum. Hemen doldu. Şöyle evet beyler bunların da hepsini kesin. Şuradan hemen basalım buna. Kestiğimize göre çıkabiliriz beyler. Pem'i de deneyelim hemen. Ondan sonra deneyelim, kutu açılım videomuza geçelim beyler. Pem'i de deneyelim. Ben Pem istiyorum. Hemen Pem'i de deneyelim. Bir beş on saniye üstü. Siz otuz saniye üstü deneyebilirsiniz beyler. Ben video içeriği uzun olmasın diye hemen onun için yapıyorum. Hemen böyle bunlar dediğim gibi hemen dördü çıkmadan kesmeniz gerekiyor. Bekle bekle dolsun. Hemen böyle dördünü çıkmadan kesmeniz gerekiyor dediğim gibi. Hemen kes, zaten iki tane vuruşta ölecek. Ve iki tane vuruşta ölecek. Bak dördü çıkmadan kesin. Niye? Niye dersiniz beyler, bu taktik. Hemen beyler kestik dördünde. Hemen videomuza geçelim. Bence ilk şunlardan başlayalım veya mega kutu açalım, oranımızı arttırsın değil mi? Hemen beyler buradan böyle gidelim. Haydi bismillah diyorum ve mega kutumuzu açıyorum. Bastık. altı yazdı, yes be. Bak beyler ilk kutudan da karakter çıkarttık. Gördüğünüz gibi S S'ini aldım beyler. Hemen keşke yedi yazsaydı, sevinirdim.
Hemen beyler. Of be, ilk kutudan da karakter çıkartmaz. Ne çıkıyor? Bir çıktı beyler. Oo, bir çıktı. Oo, bir çıktı beyler. S S'ini alıyorum hemen. Gördüğünüz gibi bir çıktı. Bak Epic Brawler, bak yalan söylemiyorum beyler. Bu taktiğimiz garanti olmuştur. Bir çıkardık be. Gördüğünüz gibi mega kutudan beş tane de elmas verdi daha. Karakterimiz bakalım oranımız kaça düşmüş. Hem bakalım beyler. iki bin altı yüz kırk altıya düşmüş. beş bin sekiz yüz düşmemiş. Bir çıkardık. Hemen. Buradan daha geçelim, buradaki kutumuza basalım. Hemen bas. Bastık. Tamam beyler. Ben bir çıkardım yeter beyler ya. Bir zaten ben dedim bir tane destansı. Yeter diyordum. Yani yeter beyler. Tak, hiç sıkıntı değil. Yani daha yine dokuz tane kutumuz var. Mega kutudan çıkardık beyler. Yine çok iyi taktik. Mega kutunuz varsa siz de bu taktiği deneyebilirsiniz. Umarım çıkarırsınız beyler siz de. altı yazdı, sevindim ya. Çok sevindim beyler ya. Gördüğünüz gibi yine istediğinden de karakter çıkarttık beyler. Destansı çıkarttık. Bu taktikle siz de deneyin, çıkartabilirsiniz. Ama çok güzel oldu ya. altı yazdı ya. Çok kıyaktı. Sesini aldım hemen. Çok kıyaktı, yine olsun, hiç sıkıntı değil. Yine şey verdi. Benim gücü çıktı direkt. Kaç elmasımız olmuş? otuz sekiz elmasımız olmuş. Bir karakter daha vereydi çok iyi olurdu. Ben yedi yazsaydı bile. Dedim bir anda karakter mi çıkıyor? Ve son kutumuzu açıyoruz. Of be, ne güzel bir çıkardık beyler. Bu arada bu taktik oluyor. Bakın hemen bir çıkardık bu hesaba da gördüğünüz gibi. Bakın yani yalan değil. Siz de deneyebilirsiniz. Mega kutunuz varsa mega kutuyla çıkarabilirsiniz. Görüşmek üzere. Sizi seviyorum. Bay bay.